Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu darbe sensörü nedir, nasıl çalışır, nerede olur, bu darbe sensörünün işlevi nedir, hangi durumlarda çalışır, bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Darbe sensörü, yani şu gördüğünüz sistem darbe sensörüdür arkadaşlar. Darbe sensörü adından da anlaşılacağı gibi araç bir darbe aldığında devreye giren ve aracın yakıt pompasının elektriğini keserek yakıtın depoda kalmasını sağlayan sistemdir arkadaşlar bu sistem. Yani aracınız herhangi bir şekilde kaza yaptığında aracınızın yanarak ya da patlayarak parçalanmasını engellemek adına bu sensör yapılmıştır arkadaşlar. Dediğim gibi bu darbe aldığında aracın yakıt pompasının elektriğini keser ve aracınızın yakıtı depoda kalır ve aracınızın yanmasını engeller arkadaşlar. Yeni nesil araçların çoğunda yer almakta olan bu sensör bu işleve yaramaktadır arkadaşlar. Bu sayede yakıt sebepli patlamaların önüne geçmek için üretilmiş bir parçadır. Darbe sensörü mıknatıs ile tutturulmuş olan elektrik devresini tamamlayan bir bilye ile çalışmaktadır arkadaşlar. Bakın, mıknatıs ile tutturulan ve elektrik devresini tamamlayan bir bilye vasıtası ile çalışmaktadır çoğu araçlarda. Bazı araçlarda sistemi farklıdır ama çoğu araçta böyledir. Kaza anında bu bilye mıknatıstan kurtulur ve devre tamamlanmadığı için yakıt pompasına elektrik gitmez. Böylece motora yakıt gönderimi olmaz ve yakıt depoda kalır arkadaşlar. Bu sensör bu sisteme yaramaktadır. Hayati öneme sahip olan bu sensör genelde akü yanlarında bulunmaktadır arkadaşlar. Lakin benim aracımda koltuğun altında yer almakta. Yani Tempra Tipo MP araçlarda ve 2000 motor araçlarda koltuk altında yer almaktadır ve bazı araç tiplerinde de koltuk altında yer alır ama genelde akü yanlarında bulunmaktadır. Bu sensörün kötü yanı şöyle: sadece kaza anında değil, herhangi bir çukura ya da kasise çok sert girerseniz de sensör aktif olabilir. Bu sebeple eğer bu tarz bir durum yaşadıysanız, yani bir çukura sert girdiniz ya da bir kasise sert girdiniz ve ardından aracınız stop ettiyse ilk bakmanız gereken yer darbe sensörüdür.
Üzerinde yer alan düğmeye basarak sensörü pasif duruma getirebilir ya da aktif duruma getirebilirsiniz. Yani sensörün kötü yanı da bu diyebiliriz. Hemen üstünde bir düğme var. Şu an gösteremiyorum koltuğun altında telefon girmediği için. Ama üstündeki düğmeye basarak dediğim gibi aktif ya da pasif yapabilirsiniz sensörü. Aracınızın yanmasını veya patlamasını istemiyorsanız bu sensör hayati bir öneme sahiptir. Bu sebeple kontrol edilmesi gereken bir sensördür. Dediğim gibi aracınızın yanmasını ve patlamasını engelleyen bir sensördür arkadaşlar. Bu konuda sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.